Refik Korkmaz Eğitimleri otuz yaşında. İlk yirmi dört yıl eğitimi kendi içinde geliştirdim, hiç eğitim vermedim. Son altı yıldır eğitimler veriyorum. Güney Kore'den Amerika Birleşik Devletleri'ne, Peru'ya kadar. Pek çok ülkeye gittim, sayısını vallahi unuttum. Eğitmen arkadaşlarımız dünyanın hemen hemen her ülkesine online ya da yüz yüze eğitimler verdiler. Eğitimlerimiz sekiz modülden oluşuyor. Siz bizim bir modülümüzü bir günde alırsınız. Sabah onda başlar, akşam on sekizde biter. İşte o gün uygulayıcı olursunuz ve o gün eğitmen olursunuz. Bir günde eğitmen olmak bir tek bizim eğitimimizde var. Hem de sertifikanız ömür boyu geçerli, ömür boyu eğitimler verebilirsiniz. Ve değerli dostlarımız, ben bugüne kadar altı yılda dokuz yüz elliden fazla eğitim verdim. Hem ülkemizde hem yurt dışında. Hem Türkçe hem de başka dillerde. Başka dillerde verdiğimde tercüman kullandık. İşte siz benim bugüne kadar verdiğim o bütün eğitimleri Facebook kapalı grubundan izleyebilirsiniz. Hangi modülü alırsanız o modülün Facebook kapalı grubuna dahil olursunuz. Gece gündüz yirmi dört saat yedi gün sürekli onları izleyebilirsiniz. Ve bugünden itibaren de vereceğim eğitimleri Facebook kapalı grubundan canlı olarak yayınlıyorum. Siz bizim eğitimlerimizin bundan sonrakileri de Facebook kapalı gruplarından canlı izleyebilirsiniz. Yani sürekli kendinizi yeniler, geliştirirsiniz. Birinci modül eğitimimizde bilinçaltının dilini öğretiyoruz. İkinci modülde hayal et, şifa gerçekleşsin tekniklerini anlatıyoruz. Üçüncü modülde levh-i mahfuz bilgilerine nasıl ulaşırsınız bunu anlatıyoruz. Dördüncü modülde İlyada destanına bilinç altından bakıyoruz. Beşinci modülde Odiseya destanına bilinç altından bakıyoruz. Altıncı modülde Atlantis uygarlığının bilgilerini anlatıyoruz. Yedinci modülde resim analizi yapıyoruz. Resimlerin bilinç ötesindeki manalarını anlatıyoruz. Sekizinci modülde aile ilişkilerinizi nasıl düzelteceğinizi öğretiyoruz.